Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Catly nokta i o hakkında size bir airdrop yapacağımı söylemiştim. Ee, bunu grupta bir arkadaşımız bizimle paylaştı. Bu arada Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Bu tip şeyleri genelde biz oradan önceden öğreniyoruz. Çünkü her zaman video çekme fırsatım olmuyor. İşlerimiz yoğun bu sıralar. O yüzden bizim gruba gelirseniz sevgili arkadaşlar, bu tip airdroplar hakkında daha önceden haberdar olabilirsiniz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, biliyorsunuz ben çok referans paylaşmayı seven bir insan değilim. İnsanların üzerinden para kazanmayı çok doğru bulmuyorum ama bu projeye sevgili arkadaşlar referanssız girilmiyor. Şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Catly airdrop'unun linkini ben aşağıda size bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi öncelikle siz şu token kısmına gireceksiniz burada, tamam mı? Şimdi ben burada kayıt olduğum için gözükmüyor ama size şöyle şu görseli göstereyim. Siz ilk başta buraya kayıt olduğunuzda sevgili arkadaşlar şu ilk token e, yazan yere tıkladığınızda şurada beş yüz tane Catly size token verecek. Bunu siz claim ederek alacaksınız. Şimdi bunu claim ettiğinizde sevgili arkadaşlar sizden Binance e, Smart Chain ağında olan, yani Binance'ın kendi cüzdanınızda olan şu Tether yazıyor ya, bunun sizden adresini isteyecek, tamam mı? Oraya da şuradaki görmüş olduğunuz B E P yirmi adresini yazacaksınız Binance'da sevgili arkadaşlar. Bakın kesinlikle karıştırmayın Ethereum e, cüzdanıyla falan. Şu adresi yazacaksınız. Buradaki adres değil. Sizin kendi Binance e, borsasındaki Tether U S D T'ye bakıp sadece ağ olarak sevgili arkadaşlar Binance'ı işaretleyeceksiniz. Bilmeyen arkadaşlar varsa Telegram grubumuza gelip de oradan bilgi alabilirler. Şimdi ben e, Catly Token Sniffer'da bir araştırdım sevgili arkadaşlar. Likidite falan sağlanmış. E, şuradan baktığımızda da e, sadece sözleşmeden feragat edilmemiş ve arkadaşlar şu anda yüz milyonluk bir arzı gözüküyor. Ve sahipleri yüzde beşten fazlasına sahipmiş. İşte likidite şu anda biraz az gözüküyor. Ama şöyle söyleyeyim. Siz buraya kayıt olduğunuzda elinize beş yüz tane Catly token geldiğinde sevgili arkadaşlar bunu burada günlük yüzde üç olarak stake ediyorsunuz ve kazandığınızda sevgili arkadaşlar satıyorsunuz. Sattığınız zaman da otomatik olarak sizin Binance e, cüzdanınıza gidiyor sevgili arkadaşlar. Binance cüzdanınızdaki, yani Binance borsasındaki Tether şu U S D T'niz var ya sizin Binance'da, oraya otomatik olarak gidiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kontaktı da buradan sözleşmeye de bakabiliyoruz. Hatta şuradan bir şeye bakalım.
Şunu kopyala abi. Adadex değil. Bu arada Adadex'in airdrop'una, airdrop'una da katılmıştık. Bakın. Şurada Catly'yi görüyorsunuz. Şu anda yüz milyon arz olarak gözüküyor. Sadece bir tane adreste var. Ee, yüz milyonu da burada ölü adresi göndermiş olarak gözüküyor. Muhtemelen arkadaşlar bunlar kendileri token basabiliyor. Hala o yetkiye sahipler. Şimdi bizim amacımız burada Catly airdrop'una nasıl katılırız? Dediğim gibi şu görsel sizin karşınıza gelecek kayıt olduktan sonra. Bu arada şunu söyleyeyim, bakın benim söylediklerimi dikkatli dinleyin. Binance'a kayıt olduğunuz e-posta ile kayıt oluyorsunuz. Ve buralara sevgili arkadaşlar kayıt olurken de e, Binance'da kullandığınız e-posta kayıt oluyorsunuz ya. Şifrenizle Binance borsasıyla yaptığınız şifreyle aynı yapmamaya özen gösterin. Güvenlik açığı olabilir, tamam mı? Şimdi burada projenin amacı neymiş sevgili arkadaşlar? Siz e, bir sonraki yüz x yapabilecek bir Catly token'a sahip olacaksınız falan filan diyor. Burada işte bakın arkada zaten görselleri görün. E, Shiba var, Floki var, Baby Doge var, Bone var, e, Dog var görüyorsunuz. Yani burada Dogelon var görüyorsunuz. Bunları kaçırdınız ama bunu kaçırmayın diyorlar, tamam mı? Aslında vizyonları buymuş. Bir sonraki yüz x biz olacağız diyorlar. Bu şekilde de kendileri bir e, lansman yapmışlar. Şimdi aşağı doğru indiğimizde biz fiyatta, e, bu fiyattan satın alacakmışız. Tamam mı? Hatta şurada buy dediğimizde daha değişik bir fiyat gelir. E, buradan. Ha, bu arada satın almak isteyenler bu ekran aç-, açılmışken söyleyeyim. Şu adrese, bu benim adresimdir. Buna göndermeyin. Mesela sizde şurada bir adres çıkar. O adrese şu B E P yirmi ağından, tamam mı? Buraya örnek veriyorum on dolar atarsanız on dolarlık alım yapabilirsiniz. Buraya otomatik olarak düşecektir yani sizin bakiyenize buraya attığınızda. Bu da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi burada gösteriyor. E, tekrar alım diyor burada. Neymiş mesela? E, sıfır nokta sıfır üç olarak gelecekmiş. C E X'te yani merkeziyetli bir borsada listeleneceği zaman ise sevgili arkadaşlar sıfır nokta sıfır altmış beşten fiyat e, çıkacakmış. Tekrardan o şekilde satabilecekmişiz sevgili arkadaşlar. Bu da bu şekilde gözüküyor. Şimdi airdrop. Burada şeyi söylüyor. Mesela airdrop'la beş yüz tane geliyor ve bunları stake ederek günlük yüzde üç kar alıyormuşuz. Bu kar sevgili arkadaşlar bir gün sonra yansıyor ve bunu da satabiliyoruz. Sattığınız zaman da otomatik olarak sizin Binance borsasındaki Tether U S D T olarak size dönüyor. on levellik bir referans sistemi varmış sevgili arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Zaten söylemiştim. Referans biliyorsunuz buraya kayıt olurken referans istiyorlar. Kesinlikle referans dışında kayıt göremedim ben. Referans dışında kayıt almıyorlar. Burada yüz milyonluk bir arz gözüküyor sevgili arkadaşlar. E, bu arada Token Sniper'da baktım ama şeye dikkat edemedim. Muhtemelen yüz milyon üzerine çıkmayacaklar bunlar.
yüz milyonluk arz gözüküyor. Buradan da token kontratını e, alarak bakabilirsiniz. Şimdi burada yol haritasına bakacağız. Şimdi N F T'ler, tasarlamalar falan gelmiş. Zaten şu N F T kısmına baktığımızda görebiliyorsunuz. N F T'ler burada ilerleyen zamanlarda değerlenebilir. Neredeydik? Heh. Geldik aşağı doğru iniyoruz. Şimdi burada C E X listesi gelecekmiş sevgili arkadaşlar. Bu bizim, bizim için önemli. Yani burada e, eğer elimizde güzel bir Catly token olursa ve dedikleri fiyatın çok daha aşağısına düşmezse inanın çok daha güzel yerlere gelebiliriz. Çok daha iyi kazançlar kazanabiliriz. Şu anda e, bir on bin holders bekliyorlar. Ondan sonra C E X listesi geliyor, CoinMarketCap geliyor, CoinGecko gelecekmiş, ortaklıklar gelecekmiş ve beş milyon market değerine çıkmayı hedefliyorlar. Ve üçüncü aşamada ise, ise sevgili arkadaşlar daha büyük bir C E X listesi gelecekmiş ve daha büyük bir ortaklıklar olacakmış. Bu bir Web üç token'ı gözüküyor sevgili arkadaşlar. Web üç ve yapay zeka e, odaklı bir proje olarak gözüküyor. Şimdi bende bir kişi yatırım yapmış. O yüzden yedi yüz adet vardı bende. Şimdi bakın burada bizim günlük kazancımız var. Benim kazançlarım gözüküyor. Ve e, grupta paylaştığımızda e, herkes kayıt olmuş sanırım. beş kişi, üç kişi bu derinlik olarak da gözüküyor. Mesela buradan bir komisyon almışız. Birisi yatırım yapmış. Bu arada referansların hiçbir getirisi yok. Eğer böyle yatırım yaparsalar e, size komisyon olarak geliyor. Burada da zaten derinliklerini falan sizin için kendisi göstermiş. Buradan da hesaplayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sizin referans linkiniz de burada olacak. Eğer kazancı, kazanmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa referans linkinizi onunla paylaşabilirsiniz. Çünkü referans olmadan kayıt olmuyor. Burada kendileri bir swap sistemi yapmış ve bu ağları destek, destekledik, desteklediklerini söylemişler. Tamam mı? Bu da bu şekilde. Burada da kendi profiliniz var sevgili arkadaşlar. Buradan da kendi profilinize, airdroplara falan bakabilirsiniz. Proje bu şekilde. Kafanıza takılan bir şey olursa Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bana da destek olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.